Değerli izleyicilerimiz, 60. Yıl Feyyaz Yumuşak Parkı'ndayız. Burada belediye çalışanlarımız çalışıyor. Burada yeşil alan. Toplam geçen hafta çevre haftasıydı. Dünya Çevre Haftası 1600 tane burada ağaç dikildi. Ve yeşil alanlar yapılmaya çalışıyor. Burada park alanları güzel bir ortam olsun diye belediye çalışanlarına ayrı bir teşekkür ediyoruz burada. Ama bugün bazı yerlerde şikayetler var. Şikayetleri geçelim. Bazı bizim de bir insan olarak burada Kaman vatandaşı olarak, Kaman halkı olarak milliyetçilik namına biraz bazı sorumluluklarımız mevcut. Bu mevcutlarımızda mesela örnek veriyorum, buraya o kadar oturma yeri kondu buraya. Şu an sökülmüş, kaldırım taşıyla beraber sökülmüş ve yani karşı tarafa götürülmüş. Orada bir çekirdek işlenme var. Öyle bir ağaçlara bir zarar verilme var. Yani bu Kaman bir tane. Değerli izleyicilerimiz, bu konuda birbirimizi uyaralım. Yani bunu gençlerimiz de yapsa, yani çocuklarımız da yapsa uyaralım. Çünkü Kaman'da bir tane Kaman'ımız var. Bu Kaman'a sahip çıkmamız gerekiyor. Kamanlı olarak. Bu konuda yani sizi duyarlılığa davet ediyorum. Birilerini görürken uyarırsa ya da işte bu parka biraz zarar verirse, devletin malına bir zarar veren olursa uyaralım. Yani baktım uyararına cevap gelmiyorsa, ters tepki geliyorsa bir emniyet güçlerimizle bu işleri çözelim. Çünkü yani buradaki yapılan çalışmalarda gerçekten belediye çalışanlarımız, şimdi burada 38 tane park var. Toplam yeşil alanlar, yeşil kuşak dediğimiz yerler var. 44 tane yerleri var ve bu 44 yerlerinden hepsine yetişmeye çalışıyorlar. Ama böyle bir aksama olduğu zaman da böyle perişanlık. Orayı bırakıp mecbur buraya gelmek zorunda kalıyorlar. Yani buradaki kilit parke taşını sökerek karşı tarafa şöyle gidersek oturup buradaki yani yerlere ağaçları sökerek Kamanımıza zarar vermenin anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada da yani insanlar burada çocuklarını getirsin diye o kadar oturma yerimizi koyduk ama buraya gelip çivit parkesi taşıyla beraber burada sökmüşler. Bunu da buraya koymuşlar, çekirdek işlemişler. Yani bu hoş bir görüntü olduğunu söylemiyorum. Gerçekten bu bizim ayıbımız. Bu konuda lütfen duyarlı olalım. Siz de buradaki, bunda da hatta kırmışlar ha. Burada yani zarar vermenin anlamı yok. Çünkü belediye çalışanlarımız da yardımcı olmamız gerekiyor. Ağacı da tam ayağının altına koymuşlar. Bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum tüm Kamanlı halkımızı. Çünkü başka bir Kamanımız yok. Burada da belediye çalışanlarımız zaten çalışıyor. Buradaki çim ekimi yapılmış, fidanlarımız ekilmiş. Bunların da emeklerini göz ardı etmememiz gerekiyor. Hani bir de şu algı var Kaman'ımızda. Ya onların işi ne? Onların işi temizlemek, biz batıracağız o temizlemek diye bir iş değil. Böyle bir algı yok yani. Onların işi siz batırıp da temizleyici değil. Tamam, batırınca temizlenecek ama siz de oradan bilerek onların göz önüne sokarmış gibi sizin işiniz bu demek de bence etik olmadığını düşünüyorum. Buradan değerli izleyicilerimizi duyarlılığa davet ediyorum. Çünkü yani tek bu park için konuşmuyorum. Tüm parklarımız veya tüm Kaman'ın yani bir yerindeki yerler için sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum ama yani öbür vatandaşlarımıza buradan itinayla söylüyorum. Lütfen burada biraz duyarlı olalım. Çünkü Kaman bir tane, başka bir Kaman'ımız yok. Sahip çıkmamız gerekiyor. Hoşça kalın, dostça kalın.